İyi günler arkadaşlar, ben Utku Eryılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç tane video paylaşacağım. İkisi spor haberleri olacak. Biri de normal haberler olacak. Evet, hemen haberlerimize geçelim. Önce spor haberlerine bir bakalım. Ne diyor? Fenerbahçeliler Gürkan Başkan'ı bekliyor diyor. Fanatik gazetesi Süper Lig'de şampiyonluk yarışından uzun süre önce kopan hafta içinde Trabzonspor'a elenerek kupaya da veda eden Fenerbahçe içeride taraftarlar sosyal medyadan hem yönetim hem de teknik direktör Tahir Karapınar'a çağrıda bulundu diyor. Evet, bence de Tahir, yani Tahir Karapınar'ı almaları bence yanlış tercihti Fenerbahçe'nin. Bu, bu akşam da Kasımpaşa'yla maçları var. Bakalım Kasımpaşa maçları, Kasımpaşa maçları çok kritik ama e şimdi Kasımpaşa düşme hattına girecek gibi görünüyor. Ama Kasımpaşa Fener maçı derseniz bence çok kritik. Ben Fener, ben bir Galatasaraylı olarak Kasımpaşa Fener maçında Fener'i favori görüyorum ama Kasımpaşa da küme düşme hattına gitmemek için mücadele edecektir. Onun için o maçı sıkıntılı olarak görüyorum. Son dönemde Fenerbahçe U on dokuz takımında iyi bir performans sergileyen on sekiz yaşındaki Gürkan Başkan taraftarların tam desteğini almış durumda. Ömer Faruk Beyaz'a tam destek çıkan taraftarlar Fenerbahçe'nin altyapısından yetişen genç stoperinde Kasımpaşa maçında sahada olmasını istiyor Gürkan Başkan'ın. Zanka, Falette, Sadık Çiftpınar, Diego Reyes gibi birçok stoper denemesinde bulunan Sarı Lacivertler bu oyuncuların hiçbirinden katkı alamamıştı. Aha, burada anlayın ki Fenerbahçe'nin bu maçta işi zor. Bakalım artık. Sözcü'nün haberine bakalım. Trabzonspor zirveyi, zirveyi geri istiyor diyor. Süper Lig'de maç fazlasıyla zirveyi Medipol Başakşehir'e kaptıran Trabzonspor deplasmanda oynayacağı Aytemiz Alanyaspor maçından galibiyetle ayrılarak liderlik koltuğunu geri almak için mücadele edecek. Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında M K Y Ankaragücü'nü iki bir yenerek puanını elli dokuza çıkartan Medipol Başakşehir maç fazlasıyla liderlik koltuğuna oturdu. yirmi iki Haziran Pazartesi günü deplasmanda Aytemiz Alanyaspor'la karşılaşacak olan Trabzonspor rakibi karşısında sahadan galibiyetle ayrılarak Süper Lig'in yirminci haftasında oturduğu liderlik koltuğunu yeniden geri almak için mücadele edecek, seriyi sürdürmek istiyor. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Trabzonspor on iki maçta diyor. Deplasman karnesine bakacak olursak deplasmanda aldığı son Trabzonspor deplasmanda aldığı son yenilginin ardından oynadığı yedi galibiyet, üç ve üç beraberlik elde etmiş. Ya herkes Alanyaspor maçında Trabzonspor tökezler diyorlar ama bence tam tersi gibi duruyor. Bence Alanya, <laughs> Alanyaspor tökezler gibi duruyor ama bakalım. Fenerbahçe'de dev kriz diyor. beş futbolcu FIFA'ya gitmiş. Max Kruse'nin önce FIFA'ya başvurması ardından sözleşmesini feshetmesinin ardından beş Fenerbahçeli futbolcunun daha paralarını alamadığı için FIFA'nın yolunu tuttuğu öğrenildi. Vay arkadaş, Fenerbahçe ne hallere düştü. Özellikle bu ay Koç'un delmesinin ardından Fenerbahçe'nin başından bu hafta kara bulutlar eksik olmadı. Türkiye Kupası'nın şokunu atla, atlamadan Kruse'nin tek taraflı olarak sözleşmesini feshetmesi Sarı Lacivertli camiayı şoka soktu diyor. Ee, anlayın ki bu akşamki maç o zaman zorlu geçecek. Ya beraber biter ya da ya da zor Fenerbahçe alır gibi geliyor bana. Galatasaray'da son dakika Marion, Mariano gelişmesi. Bonservisi olmayan Omar Elabdellaoui'nin hem bir buçuk milyon euro imza parası hem de istemesi hem de talep ettiği ücretle Galatasaray'ın önerdiği arasındaki fark transferin rafa kalkmasına neden oldu. Sarı Kırmızılılar bunun üzerine ülkesine dönmeye hazırlanan Mariano'yla bir yıllık sözleşme imzalayı, imzalamayı gündeme aldı. Bakalım hadi hayırlısı inşallah. Sözleşmeye uzayacak gibi görünüyor bir yıl daha.
Trabzonspor'da prim sevinci yaşanıyor. Salgın nedeniyle Mart ayından bu yana ödeme yapamayan Bordo Mavili yetkililer Göztepe ve Fenerbahçe maçının galibiyet primlerini yatırdı. Ay sonuna kadar da maaşlar hesapta olacak. O ne güzel. Maç fazlasıyla Başakşehir'e kaptırdığı zirveyi yarın Alanyaspor'a devirerek geri almayı hedefleyen Trabzonsporlu oyunculara para müjdesi gelmiş. Koronavirüs salgını nedeniyle oyuncularıyla toplantı yaparak ödemeleri erteleyen Bordo Mavili Kurmaylar Lig'in start alması sonrası hemen harekete geçmiş. Sabahın hareketinin haberine göre ilk, etap, ilk etapta Göztepe ile Fenerbahçe ma- maçlarının galibiyet primleri hesaba yatırılmış. Ayrıca takıma maaş ödemelerinin de Haziran ayının sonunda yapılacağı belirtilmiş. Hadi hayırlısı. Haberlerimiz bu kadar. Başta benim babam olmak üzere tüm babaların babalar gününü kutlarım. Bugünlük spor haberlerimiz bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.